Evet canlar. Burada yengemin bıraktığı yemeği yiyen. Pis, pis, pis. Ay surata bak ya Rabbim ya Rabbim. Hadi git yemeğini ye sen. Hadi git yemeğini. Hadi kuzum. Evet bu da Paşa. Mahallenin emektarı. Paşa. Canım. Öbür adı da Pamuk. Pamuk. Şşt. Aa, sen niye bakmıyorsun? Gel kuzum gel. Gel kızım gel. Pamuk. Şşt, şşt. Ee, birçok ameliyatlar geçirdi. Çok köpeklere bağırdığı için e, köpeklerin saldırısına uğradı. Bayağı yarası iyileşti. E, tüyleri de işte veteriner kestiğinde çok keldi, çok kötüydü. Kel ve foduldu. Şşt, aşkım burada böyle yatıyor. Ondan sonra aşkım bana bak bakayım. Çok manalı bakar. Pamuk. Çok bakışları manalıdır. Aşkım. Canım. Gel kuzum gel. Öyle herkese de yüz vermez. Tüyleri çıktı. Neyse güzelleşti ama yaşlandı. Ah yavrum ne oldu sana? Canım benim. Yaraları iyileşti bayağı ama gene yoldan geçene bağırıyor. Allah'tan bahçe kapalı olunca ona saldıramıyorlar. Bizim bahçeye geldiğinde. Ay kuzum benim. Ay tırnaşma şimdi bana, işim var. Evet buradan giriyordu, buradan çıkıyordu. Bizim bahçe güvenilir değil arkadaşlar. Ee, şu garajın şu karşıki duvardan köpekler girip ona saldırabilir. O yüzden e, güvenilir değil. Bir de e, tabii vakitli vakitsiz bu bağırıyor. Öbür köpekler bağırıyor. Derken e, sabahın üçünde, beşinde, altısında e, ne oluyor? Cam, camın dibinde bir kıyamet. Hasta annemle zor oluyordu. Canlarım, şekerlerim, ballarım. O yüzden e, işte yan tarafta zaten komşumuz bakıyor. Evet, çiçeklerimi de bitireyim. Umarım severek ve beğenerek izleyeceğiniz bir kısa video olmuştur. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın. Benim gönül bahçemin güzel gülleri, canlarım, şekerlerim, ballarım. İnşallah iyisinizdir. <laughs> Öyle birden başladım. Çıktım alışverişe derken böyle bir kısa video olsun dedim. Çok öpüyorum, Allah'a emanet olun.